Kıvış abele tahta yatmış. Askerler gelmiş iki tokat çekmiş ona. Kaldırmış hüngür hüngür ağlamaya başlamış. Harun gelmiş her ala niye bu iki tokat yedi kıyameti koparıyorsan. Yok demiş ben tokata ağlamayayım. Ne ağlıyorsan beni saltanatımdan etti seni be askerleri. Saltanatım elimden gitti diye ağlıyam. Ya bu nasıl? saltanatı ne nerede saltanatı ben yattım burada uykumda bir ülkenin kralı olmuştum saraylarım vardı askerlerim vardı ordularım vardı tam keyfi içindeydim. adam bunlar bir tokat attılar kaldırdılar benim saltanatım gitti Behlül Harun Reşit demiş ki ya Behlül böyle krallık olur mu böyle imparatorluk olur mu demiş ha demiş ne olmasın ki benimden seni imparatorluğun arasında ne fark var? Ben gözümü açtım, saltanatımdan oldum ya Harun. Sen de gözü kapatacaksan saltanatından olacaksın.